Herkese selam arkadaşlar. Bu eğitim video serisinde gerçekten benim çok sevdiğim Print on Demand nasıl yapılır ve nasıl kolay bir şekilde platformlarda satışınızı yaparak kendi markanızı oluşturup, kendi markanızı büyütüp ticaretinizi bu şekilde yönlendirebilirsiniz. Bunlar hakkında bilgi aktaracağım. İsmim Akın. Hakkında bilgi aktaracağım. İsmim Akın, internetten sizlere gelir kazanmanızı sağlarken bu iş modelleri hangisi sizin için daha uygunsa bu iş modelleri üzerinden yürüyüp ticaretinizi büyütmeniz ve bu işi severek yapmanız sizin bu işi sürekli olarak çok daha iyi yerlere getirebilmesi için sizlere kendimin de kullandığı ve çok da faydalı olacağını düşündüğüm platformlardan bir tanesi olan Printful hakkında bir video çekiyorum. Şimdi Printful nedir? Printful normalde bir aracı, bir firma. Bu firma sizlerin dizayn ettiğiniz şeyleri dropship yaparak müşterilere ürünlerini gönderiyor. Yani işin arka tarafında biz zaten dropshipping yapıyorduk fakat bu sefer buna artı olarak bir şey dizayn ediyoruz ve onu satılırsa müşteriye gönderiyoruz. Bunun için normalde bir e, fabrikamız ya da bir atölye ile anlaşmamız gerekiyordu. Fakat biz bunu böyle yapmıyoruz. Biz sisteme bir dizayn oluşturuyoruz. Bu dizayndan da arkadaşlar satılırsa ürünlerimiz bunlar bizim için ürünü bastırıyor, tişörtü satın alıyor ve müşterimize kadar gönderiyor. Bu kadar kolay. Yani bunun için yapmak için normal bir atölye açmanız ya da konfeksiyon açmanız gerekmiyor arkadaşlar. Bunu yapan yerler var uygun fiyata. Ve dürüst konuşmak gerekirse Türkiye'de çok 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 daha ucuza yaptırabilirsiniz ama böyle bir sistemi kurmanız gerekecek. Printful'u seçiyorum bugün. Sizlerle nasıl yapılacağını göstereceğim. İlk adımımız her şeye başlamadan önce sizi oluşturan bir markanız ve logonuz olması gerekiyor. Benim size tavsiyem, burada ücretsiz olarak Logo Maker var. Tabii ki internette bulabileceğiniz yerlerde var ama e, bir dizaynınızı oluştururken yüzünüzü hangi platformda satacaksanız bir logo oluşturun. Buradan sizin için hangisi uygunsa mesela diyelim ki hmm, Fresh güzele benziyor. Eco tekniği, yani sattığınız şeyle de alakalı şimdi. Eğer hayvan tarzı hayvan ürünleri satıyorsanız bence biraz daha retro'ya kaçabilirsiniz ya da e, dijital pazarlamayla uğraşıyorsunuz. Tekniği seçebilirsiniz. Şu, ben ne yapalım? Sweet güzelmiş, fun güzelmiş. üç tane izin veriyor. Tamam. Şu üçünü seçelim şimdilik ve continue diyelim. Bana şu an ortalama buna yakın güzel şeyler çıkartacak. Değilse bir design'a bakın. Önemli olan gerçekten yaptığınız şeye uyuşması. Yani şu bıyık mesela bir tane berber açıyorsunuz güzel bir şey ya da elbiseci dükkanı açıyorsunuz bunlar güzel. Logonuzun yaptığınız şeye uygun olduğuna emin olun. Çünkü o sizin yüzünüz olacak. Siz yokken bile müşterileriniz sizi onunla tanıyacak. O yüzden gerçekten size uyacak bir şey bulun. Logomuz burada oluştu. Tabii ki çok daha iyisini yapabiliriz. Bu sadece örnek olarak olduğu için e, böyle gösteriyorum. Logonuzu adını, şirketinizin adı yapmanız gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar buraya artık ne yapmak istiyorsanız buradaki şeyleri değiştirebilirsiniz, ayarlayabilirsiniz sonradan. Diyelim ki ne yazalım? Şirketimizin adı A B C D E F. Burada dizaynınızı biraz daha düzeltebilirsiniz. Ee, tabii ki arzu ederseniz buradan karakterini de değiştirebiliriz. Tagline bölümü şu anda kalsın ya da buraya bir slogan yapıştırabiliriz ya da bunu kaldırıp direkt yeniden bir tane daha text ekleyip sloganımız hey ho let's go olsun. Bunu bayağı bir küçültmemiz gerekecek. Peki böyle de yazılmıyor ama neyse, tamam. Önemli olan dizaynı oluşturduk arkadaşlar. Text color vesaireyi oluşturduk. Continue diyoruz. Your logo template name diyelim ki A B C. I agree diyorsunuz ve Logo Makers bunu indirmenizi sağlıyor. Ben şu an indirmeyeceğim. Logonuzu oluşturdunuz. Şimdi niye bunu oluşturduk? Eğer kendi brandinizle alakalı bir şeyler satmak istiyorsanız bir böyle yapabilirsiniz. İki, Canva'dan ya da farklı platformlardan design oluşturabilirsiniz. Nasıl biz Amazon Low Content Books oluştururken bir design oluşturuyoruz. Aynı dizaynları buraya da oluşturabiliriz. Şimdi ikinci aşamada bunları satacağımız bir platform lazım. Bunu da Store bölümüne gelerek satacağımız hangi platform bizim için uygunsa bu kadar dizayn ediyoruz ama bunları nerede satacağız? Şimdi benim Print on Demand olarak çalıştığım Shopify ve Etsy dükkanım var. Fakat her nasılsa sizler arzu ettiğiniz platformlarda satışlarını sağlayabilirsiniz. Burada gerçekten ama gerçekten bana göre dünyanın en büyük satış platformları fazlasıyla mevcut. Ufak bir not, yeni başlayan genç girişimci arkadaşlarım cebinden para vermeden, çok para çıkmadan ücretsiz olarak deneme yanılma yöntemiyle öğrenmek istiyorsanız sizlere tavsiyem Ecwid'i kullanmanız kesinlikle. Ecwid'de gerçekten istediğiniz her şey başlangıç aşamasında yeterli. Cirolar kazanmaya başlayıp işinizi büyütmeye başladığınızda arkadaşlar Bonanza gibi, Gumroad gibi ve genellikle tabii ki satış yapıyorsanız eBay gibi platformlarda satış yapabilirsiniz. Printful On Demand genellikle Etsy ve Shopify platformunda olsa da tabii ki Amazon'da da satabilirsiniz. Bu da ayrı bir konu. Buradan platformunuzu seçtikten sonra dükkanınıza bağlıyorsunuz bu Printful hesabınızı. Bağladıktan sonra buradan connect deyip bağlayacaksınız. Bağladıktan sonra Product Templates bölümüne gelip buradan design oluşturmamız gerekecek. Hadi hep beraber gelin bir tane design oluşturalım. Mesela burada bir tane design oluşturulmuş zaten. Bunu istersen ben direkt dükkanıma ekleyebilirim. Fakat kendi dizayn etmek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi basit bir tişört var. Buradan değiştirebilirim arzu edersem diğer şeylerini. Sadece e, yapılmış bir dizayn var ama ben farklı bir tane dizayn yapmak istiyorum şimdi. Buradan gelelim. Diyor ki burada create more product templates. Hadi gelin beraber bir dizayn oluşturalım. Ne satalım arkadaşlar? Buradan bakın. Hat var, aksesuar var, ev, yaşam eşyaları var. Basit bir şekilde bayan tişörtü yapalım. Bayan tişörtü all over shirt olsun. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu yaşadığımız pandemiden dolayı arkadaşlar ürünler gecikmeli geliyor. Bunun bilgisine sahip olmanız ve bunun bilgisini de müşterilerinize vermeniz gerekiyor. Bunu yapmış olduğunuz template'lerde açıklama kısmına yazabilirsiniz ya da burada e, size gösterdiği gibi ben yapmıştım. Sizler de ayrıca yapabilirsiniz. Burada sizi yönlendirdiği şekilde. Most Popular'de şu an e, şu tişörtün yirmi bir pound'a geldiğini, on sekiz, eğer uygun fiyatı yapmak istiyorsanız low to high diyebilirsiniz. Ama tekrar dediğim gibi arkadaşlar müşterilerinize ürün satarken e, kaliteli ürünler göndermeye e, çalışın. Çünkü müşteri üstüne giydiğinde hoşlanmazsa size geri gönderecektir ya da geri göndermesinden kasıt yani güzel yorum vermeyecektir. Burada mesela dokuz yüz elli dört tane yorum olan güzel bir şey var ve çok da renk seçeneği var. En ufaktan en büyüğe kadar da e, size var. Ve İngiltere'de altı sekiz günde geliyor. Tamam. Benim için ideal. Şimdi gelin hep beraber dizaynımızı oluşturalım. Daha önce yapmış olduğunuz dizaynınız varsa bunu e, internetten direkt sayfanızı buraya drop your design dediğinizde sen upload bölümünden bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Ben indirdim daha önceden. Arka fonunu kaldırabileceğiniz çok internet sitesi var arkadaşlar. Fotoğraflarınızın arka fonlarını kal- nasıl kaldırır diye yazarsanız e, direkt sizlere çıkartacaktır. Büyük ihtimal sanırsam hatta aklımdayken e, remove bölümü buradan yapabiliyorsunuz. Mesela bu sayfaya gelip fotoğrafınızı yükleyip arka fonunu ücretsiz olarak kaldırabiliyorsunuz. E, kullanmak isteyen varsa kullanabilir. Ben bu şekilde yapmak istiyorum. Diyelim ki şöyle geldi. İkinci aşama. Tişörtün rengi çok önemli. Hangi renk yapacaksınız arkadaşlar? Siyahın üstünde bu çok kötü durdu. Ben tişörtün örnek veriyorum, beyaz olmasını istiyorum. Mesela çok daha güzel oldu buna. Hatta bunu biraz daha büyütürsem çok daha iyi olacağına inanıyorum. Burada recommendation var. Onu dikkate alın arkadaşlar. Farklı bir şey eklemek istiyorsanız tabii ki burada ekleyebilirsiniz. Ee, burada ücretlileri de var, ücretsizleri de var. Ee, diyelim ki ne olabilir? Buradan hoşunuza giden bir logo varsa ekstradan da ekleyebilirsiniz. Şu şekilde. Tabii ki tavsiye edilen bir şey değil ama sizler kendi dizaynınıza göre yapabilirsiniz. Mesela biraz tabii ki şey oldu ama gereksiz oldu ama sizler dizaynınızı kendiniz oluşturacağınız için burada yaratıcılık var. Kendinize sınır tanımayın. Ee, benim çok zevk aldığım şeylerden bir tanesi. Ee, ürünümüzün e, tekrar dediğimiz gibi arkadaşlar size burada önerilen şeyler yapın. Continue diyoruz. Size mesela burada e, seçerken back to design diyelim. Size onu göstermeyi unuttum. Buradan arkadaşlar ürününüzün renk seçeneği var. Hepsini seçebilirsiniz. Hangisi hoşunuza gidiyorsa. Tabii ki mesela bakın dizaynınızla ilgili mesela ne olur? Şu renk eh, biraz boğdu. Bunlar müşterilerimize sunduğumuz opsiyonlar arkadaşlar. Sizler hangisini istiyorsanız onları yapabilirsiniz. Mesela pembe nasıl duracak? Pembe biraz kötü durdu. Burada hepsini de seçebilirsiniz. Select, ben şu an hiç uğraşmıyorum. Select all color diyorum. Müşterilerim hepsine istediğini seçme şansı veriyorum. Sonuçta böyle bir şansım var. E, benim zevkime göre değil, müşterilerin zevki daha önemli. Benim zevkim sadece tasarım amaçlı onlara sunabilmem için. E, bu şekilde ürünümüz gözükecek. Her şey tamam. Add size bölümünden bütün size'ları istiyorum. Müşteri sonuçta şey yapacak. Buradan diyelim ki Okyanusi. Bu benim şahsımın şirketi arkadaşlar. O yüzden öyle yazdım. Sizler kendi markanızı, logonuzu ya da neyinizi hatırlatmak istiyorsanız bu şekilde başlığınızı değiştirebilirsiniz. Hatta bunu Okyanusi, hatta ufak yazan biraz daha hoş dursun. Okyanusi Short Silver Unisex T-shirt. Tabii ki burada sayfamda biraz daha güzel durmasını istiyorum. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Dediğim gibi her tarafına da logo yapabiliyorsunuz. Ön arkalı şekilde ya da kollarına gibi. Şimdi bir tane ürün çıktı burada arkadaşlar. Bu kadar basitti. Şimdi burada view diyoruz ve ürünümüz bu şekilde gözüküyor. Şimdi ikinci kısımda bizim yapmamız gereken şey şu. Add to store diyor. Add to store bölümünden arkadaşlar benim eklemiş olduğum dükkanlar hangisiyse ben mesela şu an öteki Shopify'ı yükleyeyim. Nasıl yüklenecek? Ürünler bu geliyor, diyor ki you accept your store variant limit per product. You select it to okay. Mesela yüz tane limiti var şu an. Para ödemediğimiz için şey oluyor. Bazılarına limit koyuyor. Sorun değil. Product mockups diyorsunuz. Ben onu sonra ayarlarım. Ürünlerin görünüşü bu şekilde duruyor arkadaşlar. Bayanlar için bu şekilde. Erkekler için. Şimdi burada bütün fotoğrafları koyabilirsiniz ama hani e, nasıl müşterinin görmek istediğini onlara göstereceğiniz için mesela e, artık size kalmış. Müşterilerinize nasıl e, ürününüzün e, satışını göstermek istiyorsanız öyle yaparsınız. Burada çok basit duruyor. Burada biraz şey duruyor. E, bu biraz şey. Bence şunu deneyelim. Biraz değişiklik olsun. Ürünler bu şekilde gözüküyor. English, product title, tekrar Okyanusi, Short, New Bu ürünün nasıl yapıldığını bakmadığım için detaylı şekilde bu şekilde geldiyse bu şekilde bırakıyorum. This t-shirt, everything you have dreamed and more about Okyanus. Mesela ben burada kendi şeyimi yapıyorum. Sizler de yapabilirsiniz. Bütün size'ları geliyor. Tag olayında şu an sadece Okyanus'u yazıyorum. Sonradan bunları ayarlarım ben. Sizler de buraya taglerine nasıl tişört yazabilirsiniz. Bayan tişört, erkek tişört. S E O'da çıkmak için yukarı. Okay. Display my product with free shipping. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar e, increase by e, neye göre seçeceksiniz? Kar marjına göre mi yoksa fiyata göre mi? Ben şu an sadece e, increase diyorum. Diyorum ki her ürün bana beş pound kar bıraksın. Ürünler on liraya satılıyor. Retail satış fiyatı internette e, on dokuz nokta şey olacak. Burada arkadaşlar görüyorsunuz shipping and tax are extra. Bunlar ona göre hesaplamanız gerekiyor. O yüzden mesela beş pound bence yeterli değil diyelim. Diyelim ki dokuz pound. Ürün yirmi üç pound'a geldi. Bunları unutmayın. Bunlar önemli. Fiyatlarınızı yaparken bu vergilendirme ve kargo paralarının içerisinde olduğuna emin olun. Submit to store dediğiniz zaman arkadaşlar yapmanız gereken şey artık ürünümüz dükkanımıza yüklendi. Şimdi ürün nerede nasıl gözükecek arkadaşlar onu da göstereyim sizlere. Şimdi geliyorsunuz e, dükkanınıza. Ben şu an Shopify'ı yükledim. Shopify dükkanımıza geliyoruz. Peki online store ürünümüzü yükledik. Şimdi bu örnek olarak bunu gösteriyorum. Şu an bir iki dakika alabilir onun oraya taşınması ama ürünler nasıl gözüküyor arkadaşlar? Ürünleriniz bu şekilde internette gözüküyor. Şimdi biz bunu istersek Facebook Marketplace'te de satabiliriz. Buraya dizayn yapıp bunları da satabiliriz. Hani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece siz dizayn oluşturdunuz ve ürünleriniz karşınıza çıktı bu şekilde. İnsanlar baktığı zaman mesela buradan direkt Facebook Marketplace'te satışını sağlayabiliyorsunuz. Bu bu şekilde gözüküyor. Hem müşterilerinize ulaşabilmesi açısından ödemelerini yapıyor. Ve yapıldığı zaman da arkadaşlar çok kolay bir şekilde direkt sistem otomatikman bağladığımız için sistem siparişi alıyor ve müşteriye gönderiyor. Yani sizin yapmanız gereken de bir şey yok. Kargo takip numarasına kadar da koyuyor. Eğer ürünlerinizi daha kaliteli bir insanların ve müşterilerin gözlerinde satmak ya da sor-, göstermek istiyorsanız sizin satışlarınızı gerçekten arttırabilecek ufak bir tricks verebilirim. Placeit platformunda ücretli ve ücretsiz şeyler var. Fakat mesela burada ücretsiz olarak kullanabileceğiniz burada free option'lar var. Buradan ürünlerinizi ekstra, örnek veriyorum Shopify'da da satıyorum bunu. Onların koyduğu fotoğraflar benim hoşuma gitmedi. Buradan kendi fotoğrafımı yükleyeceğim. Diyelim ki en son indirdiklerimden kendi daha demin oluşturduğum dizaynı diyelim ki şu olsun. Bu değil ama tabii ki crop diyorum. Şimdi bu dizaynı oluşturduktan sonra ücretsiz olarak ben bunu indirip çok daha güzel duruyor. Hani şey olarak buradan hatta isterseniz rengini de değiştirirsiniz. Buraya tag de koyarsınız yazmak istediğiniz bir şey varsa. Bunları yaptıktan sonra indiriyorsunuz arkadaşlar sadece ücretsiz olarak. İndirdikten sonra artık hangi renk yapıyorsunuz? Çok daha hoş duruyor daha deminkine nazaran. Ve bunun gibi tonlarca da burada tema var. Bunları da kullanabilirsiniz ayrıyeten ücretsiz olarak. Ücretli versiyonları da var. Aylık on iki nokta doksan dokuz dolar sanırsam. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Olduysa lütfen beğeni tuşuna basmaktan çekinmeyin. Bir sorunuz olursa da lütfen bizimle dijital market mentoring nokta com sitesinden iletişime geçin. Önümüzdeki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.
Baby, I'm a gangster too. Baby, I'm a gangster too. Baby, I'm a gangster too.